Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars.
Bugün sizlerle birlikte
Oğlum dur, bu olmadı, baştan gireceğim. 3, 2, 1.
Kapalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hele.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Kerim ve Arda var. Hoş gelmediniz.
Hiç hoş gelmedik. Bana Kerim sesi kapalı çünkü. Kerim sesi kapalı.
Arkadaşlar hemen biz şimdi bana Max çıktı bu arada. Anlarsınız ya. Max, bakın arkadaşlar, bir rütbe olan karakterlerimin hepsi burada. Bakın şunları, şu beşini, Daryl, Rico, Bo, Pam, Jackie hepsini görevlere saklıyorum.
Kerim sesi kapalı.
Ve bakalım bazı görevlerimiz var mıymış bu karakterlerle.
Oğlum.
Aha, Jackie görevimiz var. Tamam arkadaşlar, bugün kutu açıyoruz. Bir kutumuz var kesin. Hatta belki zorlarsak kutu da gider. Şuradan bir tane kostüm alabiliriz. Bakın. Ama kostüme para yok. İkinci kutuyu açarız o zaman. Hadi Kerim hazır verelim kanka.
Mantığa bak ya. Bu arkadaşlar benim kanalda video çektik. Kanalıma da Acun vardı.
Evet. Bir dakika kanka, öyle bir şey yapmana gerek yok.
Yani
Öyle bir şey demene gerek yok. Arkadaşlar şu an kartlarda çıktı Arda'nın çektiğimiz videoda.
hep kartları koyacağım diyor. Bir tane bile koymadı ya.
Videonun sonuna da koyarım. Oyun kasacak biliyorum. Evet. Evet. Kanka benim gelmedi.
Maşallah kardeşim, çok güzel oyun oynuyorsun şu an.
Kardeşim gelmedi. Heh, şimdi geldi. Kanka gitti.
Vay be kanka.
Kanka gitti, şu an oynayamıyorum.
Vay be kanka. Vay be kanka. Vay be kanka.
Kanka şu an benim yerime bot oynuyor. Allah'ım benim yerime bot oynuyor.
Oğlum hadi be.
Benim şaka. Arkadaşlar şuradan vuramaz mıyız? Vuramadık. Çekilin oğlum. Yalnız biz daha sıfırız. Ben şeyi merak ediyorum. Heh, Kerim Bey. Ne yapıyorsunuz siz? Of. <laughs> Biri koydu biri. Lan.
Ana bu gelmiş.
Birader sen hayırdır? Şş, bak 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 bak. Arkadaşlar hemen size bir tane bug göstereyim. Dırırt. Evet, ultim boşa gitti. Pro 1 Pro 1 bye bye. Artık git Pro 2 gelsin yerine. Hop. Hadi selamun aleyküm.
Ben öldüm. Abi Sprout çok zor ulti kullanıyor bu arada.
Aa, ben yanlış yere ışınlandım. <laughs> Kerim.
Kerim yine düşmüş aga.
Olsun, oynuyor mu oynuyor, boş ver. <laughs> Aha arkadaşlar ilk winimizi alıyoruz. Bakın 4 maç kazanırsak bitiyor. Yani 3 maç kazanmamız gerekiyor oraya artık. Güzel bu harita, ona evet verdik. Tamam arkadaşlar, hesaplama yaptım da. Acaba bunu açıp. Oo arkadaşlar bir dakika şimdi. Mantık. Şimdi Arda'ya soracağım bunu. Arda. Sence kanka bak. Büyük kutuyu açıp artı 10 taşı alıp bir kademe atlayıp yine büyük kutumu açayım. Yoksa 30 taşları direkt büyük kutumu açayım. Bence bir kademe atlayıp açayım.
Bence de bir kademe atlayıp aç.
Hazır.
10 tane. 30 tane vereceğim, 10 tane daha.
Hem Lu'ya da yaklaşmış oluruz. Arkadaşlar bu arada Fall Guys Part 3 çok yakında.
Kafa yedi Fall Guys arkadaşlar. Bıktık. Bütün kanaldaki herkes bıktı. Fall Guys, Fall Guys. İçimiz
Abi kim bıktı? Kim bıktı? Kim bıktı? Abi diğer videolarım 20 izlenirken Fall Guys 40 izleniyor.
Helal olsun abi. Abonelikten çıkın arkadaşlar. Lütfen bak, lütfen. Geçin, biz beğenmiyorum. Ben açıkçası beğenmiyorum. İki kişi Fall Guys abi.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Siz kendiniz biliyorsunuz zaten.
Farklı artık Kayran ya.
Bize gerek yok.
Farklı farklı videolar çekiyor.
Hadi tamam. Tamam arkadaşlar, bu videonun yorumuna yazın. Bundan sonraki video Fall Guys olsun mu? Part 3.
Olmasın abi tabii ki. Fall Guys ne?
Abi mükemmel bir oyun arkadaşlar Fall Guys bu arada, onu da söyleyeyim. Ama bazen acayip sinir ediyor işte.
Bir tane bir alamadı Fall Guys'ta.
Arkadaşlar 5 tane aldım bu arada.
Hiç videoda gözükmedi.
Ama video dışında hepsi.
Arkadaşlar gördünüz mü video dışında.
Arkadaşlar 3. part 3'te belli olacak cidden. Part 3'ü çektiğimde belli olacak almış mıyım almamış mıyım.
Arkadaşlar ben de laptop'tan başlıyorum. Ben de Zula gelecek arkadaşlar. Zula. Zula pusuda olun.
Oo Zula dedin şimdi bak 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 ben de Zula özendim.
Git. Aa, bu arkadaşlar özentiyi görüyorsunuz.
Yok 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 arkadaşlar, bize PUBG gelecek, siz sıkıntı etmeyin. Zula değil, bize PUBG gelecek.
Çok çok güzel.
PUBG'de pusu taktikleri gelecek. Gameplay'ler gelecek. Ve sizin önerdiğiniz challenge'lar gelecek. Ve hemen şurada da belirteyim. Mesela siz bana bir tane challenge yap diyeceksiniz. Mesela diyeceksiniz 3 kişi öldür. Brawl Stars'ta yazacaksınız mesela. Mesela ondan sonra diyeceksiniz win alana kadar oyna. Zaten yapıyoruz Fall Guys. Ondan sonra diyeceksiniz arabayla 2 adam öldür PUBG. Mesela öyle şeyler yapacaksınız. İyi eğlenceler kanka sana da.
Yani biz Arda ile akacağız.
İçimiz dışımız Fall Guys, içimiz dışımız Fall Guys maşallah. Zula yakında gelecek, onu bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada 15 abone yapalım beni ya. Ay ay ben bu oğlum full bunları kıracaktım. Ben ışınlanıyorum. Lan nereye ışınlandım ben? Şunu kapat.
Ben şu laptop'tan bir video çekmeyi öğreneyim. Sonra Zula serisi gelecek. Bekleyin onu.
Abi o zaman da içimiz dışımız Zula olacak.
Bana ne kardeşim, bana ne? Senin için dışın Fall Guys.
Aha aha ay buradan çok iyi vurulacak. Bilal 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 vur kanka, Bilal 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 oğlum ne yapıyorsun?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar bu arada hesabın King neden öyle derseniz de ben Kayra hesabını kaybettim ve King hesabını aldım.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep ben oynuyorum. Hep ben oynuyorum. Hiçbir şey
Bum bum. Abi gördünüz ama.
yapmıyorum.
Ya
Sıfır, sıfır oynayıp sıfır şey yani.
Arda oğlum ben mükemmel yere ultiler kullanırım. Bak nasıl adamları başka yere yönlendirdim hemen arkadaşlar. Çünkü bu proluk yani. Yalnız Arda. Bum bum bum. Of 3 kişiyi birden kestim arkadaşlar.
Ya sen olur öldür.
Arkadaşlar. Aha aha aha. Aha aha. Arda çok mükemmel vuruyordunuz az önce kanka. Hop. Arkadaşlar bakın şimdi. Ayıya tur attırayım mı? Gel ayı. Bir. Arda sen öleceksin kanka. İçime doğdu. Gidip son hamleyi ben vuracağım. Arkadaşlar görüyorsunuz kutuyu bile ben kırıyorum ya.
Bakma oğlum, ben düşürdüm canını ya. Arkadaşlar Zula geliyor.
Tamam anladık, Zula geliyor ya. Hadi. Arkadaşlar bunu da kazanalım. Sonra hemen Colt'la 9 kişi öldürmemiz lazım. Çok kolay bir şey.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda Clash Royale falan seviyor musunuz? Onu da çekeyim mi yazın.
Aa, bakın şimdi Clash Royale dedi Arda. Arkadaşlar Arda'nın ne çekmesini istiyorsunuz? Mesela Arda'ya Clash Royale deyin çünkü telefon oyunu telefondan çekiyor. Aha bu ne? Abi! Aa yürüyemiyorum. Aha. Aha arkadaşlar şunu aç. Kapat. Allah selamun aleyküm. Birader.
Aa gitti abi.
Oh.
Beleşe aldı Kayra. Bak bak bana bak sen.
Arkadaşlar ya siz biliyorsunuz mükemmel bir oyuncu olduğumu. Aha ışınlanacağız, o da mantıklı. Aha buraya biri geliyor. Aha buraya biri geliyor.
Hep ne yaparsam hep benden bir şeyler çalıyor.
Hep benden bir şeyler, hep benden, hep benden.
Arkadaşlar yalanı biliyorsunuz siz. Beni yanlış tanıyacaklar ya.
Ulan ayıp ayıp.
Çık. Bum.
Benim yaptığım şeyi sen yapamazsın.
Bum. Bum.
Benim yaptığım şeyi sen yapamazsın.
Bum.
Anlatmayacağım, anlatmayacağım.
Kardeşim sen öyle ölürsün işte. Arkadaşlar görüyorsunuz abi ya. Yalnız bir dakika, adam şu an acayip mantıklı bir şey yapabilir. Acayip mantıklı bir şey yapacak. Yapmadı. Çünkü acayip mantıklı değil. Aha Bilal. Görüşürüz futbol. Adam mantıklı yaptı lan. Aha. Asıl maç şimdi başlıyor arkadaşlar. Diyeceğim de %39 yapmışız. Daha ne yeni başlayacak. Arkadaşlar vurdum bayağı. Tamam. Ok ok ok, bunu da aldık. İşte bu be. İyiyiz arkadaşlar ya. Arkadaşlar bize daha zor oyunlar önerin lütfen ya. Bum.
Ben anlıyorum da.
Arkadaşlar böyle kutuyu kırarım işte.
Kesin kayrağı kırdı var ya.
Aha işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar hadi be. Hadi hadi.
Ne oldu?
Kanka bana bakıyoruz. 9 8 kişi sal.
Sana
Ay, yanlışlıkla buna tıkladım.
İmkansız.
Değil oğlum. Salabilirsin. Arkadaşlar Arda'nın kanalına da gidip abone olmayı unutmayın. Onu da 10 abone yapın yani. Biz beni 15 ona 10 yapın.
Git ya. Ben dalga geçme, benim diğer kanalım 30 abone. Dikkatinizi cambazla çekerim beyefendi.
Allah ne oldu, ben gider gitmez öldüm falan.
Ben ölmedim. Ben de. Bize yoksa ayakta dertleriyle baş başa. Ben şuradan uçsam ne olur? Acaba oraya mı ışınlanırım?
Hop.
Buradan da oraya ışınlandım. Buradan da buraya. Buradan da kutuya. Buradan da kutuya. Buradan da kutuya. Buradan da kutuya. Buradan da kutuya.
Yanlışlıkla kutuya vuruyorum. Benim adam almam lazım. Yalnız Arda yargı da attı ki Arda oyunu bitirdi.
Abi ne kaçtım be. Öldüm ama ya.
Birini öldüreyim. Abi.
Arkadaşlar yardımların kralı. Selamünaleyküm gençlik. Nasıl işler? Yo yo. Oh my god.
Evet. Arkadaşlar izliyoruz değil mi? Allah! İzlemiyoruz değil mi? Arkadaşlar kutuyu bitirmek de yani şimdi. Abi ışınladı Arda kendi gitti kırdı.
Yine yıldız oyuncu benim. Yine yıldız.
Zor hayat zor.
Şimdi sen kaç tane adam öldürmen lazım?
8.
<laughs> Hiç öldürememiş. Gariban.
Abi 8 tane sen salmıyorsun. Aa bunda yapmayalım abi ya bence.
Neden?
Bunda yapmayalım. Çifte yapalım.
Yok yok hiç gerek yok ya.
Oğlum bunu kimse öldüremiyorum ki ben.
O zaman gelme yani. Benimle gelme. Kutuya vurma abi, bana ne?
Arkadaşlar videomuz 13 dakika sürmüş. Arkadaşlar bir kutu uğruna değmez. Arda canı azalt bana sal.
Umurumda mı?
Tabii ki hayır. Ama benim
Bak böyle yaptın vur ona. Ama vuracaksın ona.
Abicim oyun kasıyor. Nasıl vurabilirim? Birini aldım.
Ama vuracaksın yani. Olmaz bu işler aga. Yani.
Kutu şurada mı? Uf, kutuya vurmuşum bayağı.
Hı, sen vurdun.
Abi adamın cana bakın. Yok. Shelly'de iş yok.
Bak kanka al sana doğru ittim.
Sağ ol. Ben de şöyle bir killimizi alalım. Abi oto bastım yanlışlıkla.
Sana yazıklar olsun be. Ben sana daha ne yapayım be abi. Hadi. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Bak. Al kanka. Hadi. Hadi ulti at ona.
Uy.
Ben hemen kutuya doldurdum. Kanka yakala. Kanka yakala.
Oğlum. Canım 150, sen daha çok bana atıyorsun adamları.
Nereye atacağım ben kanka? Ya da adam öldürmek istemiyorum.
Ay.
Alayım mı kanka? <laughs>
<laughs> Arda adamın arkasında koşuyor.
Kanka, kanka şurada derin var aldım valla.
Hay arkadaşlar Arda'yı görüyorsunuz. Bize o heveslendiriyor. Sonra gidiyor kendisi alıyor. Bırak bırak onu bana. Onu bana salacaksın.
Gayrı oğlum. Senden iş olmaz abi. Hadi abi bak cana bak hadi.
Bırak.
Heh.
Bayağı bir kilit aldık arkadaşlar.
Şimdi alayım ben.
Şimdi.
Hadi bak canlara bak. Al ittim sana doğru. Hadi. Oo abi uf yani uf.
Aha aldım aldım aldım.
Ulti tam çöp ya. Bunlar ben basıyorum sonlardan.
Abi şimdi konuşma ya. Ben sana zaman öldürme diyorsun. Maç yerinde şimdi.
Arkadaşlar bakalım. Aha kanka 3 kişi daha öldürmem lazım.
Hadi abi sana çıkar.
Arkadaşlar 3 kişiden sonra bir karakter bekleriz be.
Kanka bak bu videoyu açacaksın değil mi? Atmazsa sana küseceğim he.
Karakter çıkmazsa atmam. Filan diyormuşum.
Ya.
Arkadaşlar bu arada Arda'nın da çok iyi videoları gelecek yani. Brawl Pass açtı. Lou alma videosu gelir umarım.
Gelir gelir ya.
De bekliyoruz. Dırırırım.
Sen ateş
Mutluyuz arkadaşlar ya. Yaşıyoruz bu hayatı. Bir. Değil mi? Evet. Öldür şunu. Sen vur ben alayım. <laughs> Alamadım. <laughs> Ultiyi nereye attı? <laughs>
97 97 çok çekişmeli.
Evet.
Selamünaleyküm gençlik, hayırdır hayırlı işler Allah. Ne dedim ben ya?
Abi ya 2 kişi daha öldürmem lazım. Arda şunu bana sal. Aldım. Aha bitti. Bitti. Woohoo. Şimdi o zaman bu maçı kazanırız değil mi?
İnşallah.
Kazanırız ya, ne olacak? Orada böyle mükemmel oynarsa cidden kazanırız.
Aldım ben.
Ulti attım kasaya. Başladı oynamaya.
Aa, abi nasıl vuruyor? Bu taret çok sıkıcı ya.
Ay kaldım orada. Abi ya aha zaten kazanırsak Arda ile ikimiz kazanmış olacağız. Şu anda ben diğerinin hiç bir şey yaptığını hiç görmedim.
Ben de görmedim. Abi 22 Edirne selam.
Evet.
34 İstanbul'a selam.
Orada kalıyoruz şimdi.
Arkadaşlar bence devamını getirmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar merak edecek.
Oğlum sen vur. Aha, aha. Kırdık kırdık tamam. Easy easy arkadaşlar. Böyle win alırız. Oğlum vursana. Tamam. Arkadaşlar şöyle havada bitirelim. Lan. Ha. Arkadaşlar şimdi açalım hadi. Hadi. Kutumuz geldi. Bastık. Tıkladık.
Hadi.
64. Neyse arkadaşlar.
Öbür Brawl Stars videosunu bekleyin. O kadar diyorum. Öbür Brawl Stars videosunu bekleyin. Onda da bir tane büyük kutumuz var. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir dakika. Hoşça kalın. Sonra şurada çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.